Şey muazzamdı. Hileyle binlerce oyuncunun önüne geçmek ona keyif veriyordu. Ve üstelik kendisine hile diyenlere hayır bu yetenek diye onları kudurtuyor ve bundan dayanılmaz bir zevk alıyordu ama hileyi yapabilmek için devamlı kardeşine ihtiyaç duyuyordu. İşte bu noktada Arion gerçek hilelerle tanışmaya ve onları bilgisayarına kurmaya başladı. Artık daha iyi hilelerle absürt düzeyde avantaj sağlıyor, görünmez oluyor veya ardı ardına binlerce saldırı yapabildiği hileler kullanarak insanların oyununu bozuyordu. Bu noktada Arion bir şey fark etti. Daha fazlasını yapabilirdi. Ve 13 yaşına girdiğinde Arion Kurtaj'ın hackerlık kariyeri başladı. Ve bunun geri dönüşü olmayacak, adım adım GTA 6'yı hacklemeye gidecekti. Yani kelebek etkisi artık başlamıştı. Arion tam 13 yaşında artık Minecraft oynamayı bırakmış, bunun yerine Minecraft sunucularını hacklemeye başlamıştı. Sunuculara giriyor, sunucuların kullandığı eklentilerin bir listesini ediniyor, eklentilerde bir yazılım açığı var mı kontrol edip ardından sunuculara zarar veriyordu. 15 Eylül 2018 tarihli bir gönderide bir Minecraft sunucu sahibi sunucunun kurucularından birisinin hesabına Shadow Arion 4384 isimli birisinin bir eklenti açığı kullanarak girdiğini ve tüm sunucuyu sildiğini söylediği açıkça hala görülebiliyorken GitHub platformunda Arion'un hesabında bir Minecraft mobil server çökertici kodladığı da internette hala duruyor. İşte Arion'un da o dönemlerde yeni tutkusu bu olmuştu. Sunuculara zarar vermek ve onları çökertmek. İçine düştüğü bu hackerlık işi ona o kadar havalı ve büyük bir iş gibi geliyordu ki tüm odağını ve tutkusunu buna çevirmişti. Arada sırada ailesiyle balığa gidiyor, geriye kalan bütün gününü onun için büyük bir kırılma noktası olacağından habersizce Minecraft sunucularında açıklar arayarak geçiriyordu. Yaptığı işte çok iyi olduğunu fark ettiğinde bu işi iyilik için kullanabileceğini ve aynı zamanda bundan para kazanabileceğini düşündü. Sistemlerde açıklar bulup bunları bildirip ödüllendirilebilir ve sunucuları çökertme yolundaki hareketini iyiye yorabilirdi. Bunun için hile yaptığından dolayı ilk banlandığı sunuculardan birisi olan Hypixel forumlarında